Merhaba arkadaşlar. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Eski Proterm kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine Bosch 1200 arkadaşlar kombimizin montajını güzel bir şekilde yaptık. Alt bağlantılarını değiştirdik. Sigortamızı bağladık. Yoğuşma giderimizi şöyle havalı koyarak PPRC boruyla lavabo giderinin altına bağladık. Güzel bir montaj oldu. Burası Balkiraz Mahallesi. Mamak arkadaşlar. Abidin Paşa'nın orası. Camdan menfezimiz yoktu. Camcı Selçuk kardeşimiz geldi.
Merhaba.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selçuk kardeşimiz Abidin Paşa Tıp Fakültesi Caddesi'nde Kale Cam. Arkadaşlar bu tarafta işiniz varsa, camla ilgili işiniz varsa bizim devamlı bu tarafta çalıştığımız camcı arkadaşımız arkadaşlar. Her mahallede bir tane camcımız var. Numaralarını kaydediyoruz. Böyle menfez ihtiyacı olan müşterilerimize veya cam işlerinizde Ankara'nın her yerinde hemen hemen telefonumuzda bir 15-20 tane camcı numaramız var. Sağ olsunlar hemen çağırınca geliyorlar. Mamak tarafında ama Selçuk kardeşimizle çalışıyoruz. Şöyle menfezimizi takıyor. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Bugün 22 arkadaşlar 22 Kasım 2023 Çarşamba. Günün ilk montajı şöyle güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi arkadaşlar müşterimize de hayırlı uğurlu olsun. Sadece kombimizi değiştirdik. Ocağımızın acil kesme vanası vardı. Ona hiç dokunmadık. Sadece saatimizin orada test dirseğimiz yoktu. Şöyle test dirseğimizi de güzel bir şekilde taktık. Gaz kaçağımız yok. Müşterimize dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi. Kimin kardeşim? Selçuk.
Gökdeniz Toprak.
Gökdeniz Toprak. Ankara Kombi Pazarı'nın işidir arkadaşlar. Her türlü her marka kombi satışımız var. Proje işlemlerimiz var. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Dediğim gibi burası Mamak Balkiraz Mahallesi arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Birazdan kombimizi müşterimize öğreteceğiz nasıl çalıştığını. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, dostça kalın diyoruz arkadaşlar. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Bugün bir tane montajımız var. Birkaç tane eksik işimiz var. Bir doğalgaz saati bağlayacağız. Bir yere bir baca takacağız. İki tane de keşifimiz var. Ona gideceğiz. Onun için bugün sadece bir tane montajımız var. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.